Bugün günlük rutin konuların ön planda olacak. Yani düzeninde ne varsa bunları planladığını düşüneceksin ama ilerleyen saatlerde, ilerleyen zamanlarda gün içerisinde planladığının aksinde bir şeyler daha böyle değişerek ilerlediğini fark edeceksin. Ama o değişim de sana çok iyi geldiğini bilmeni istiyorum. Bu gideceğin güzergahın değişmesi anlamına da gelebilir. Bu rutin hayatındaki beslenme koşullarındaki bir değişime gösterebilir. Bu bir konu karşısında kişiyle şunu konuşacaktım, şunu değerlendirecektim, şöyle yol alacaktım diyerek aslında farklı bir şekilde yol aldığını, farklı bir şekilde değerlendirmek istediğini fark edeceksin. İletişim şekillerini de değiştirdiğin bir gün seni bekliyor olacak. Gün içerisinde Juno ile kavuşan Ay bizlere birlikte hareket etmenin değerini, birlikte hareket ederek daha üretken olduğumuzu, birlikte hareket ederek o güzergahta, o düşüncede, o planlamada gün içerisinde daha verimli, daha dikkatli, daha detaylarına inerek hareket etmeni sağladığını bilmeni istiyorum. Yani gün aslında yalnızlık, yalnız geçirmek, inzivaya çekilme günü değil. Bazı günler var ki bugün yalnız olalım, bugün inzivaya çekilelim, bu çok iyi gelecek dediğim zamanlar oluyor. Ama bugün inziva her zaman güzeldir. Fakat bir şey yapıyorsan gün içerisinde birlikte hareket etmenin avantajını yaşayacaksın. Bunu bilmeni istiyorum. Transpüton'la kavuşan bir ayımız var gün içerisinde. Bu da değişim dönüşüm anlamına gelmektedir. Bir konu karşısında ciddi anlamda köksel bir değişim yaşayarak bir şeyleri daha detaylı bir şekilde bakmanı sağlayacak. Bu da cildinde bir değişim, bedeninde bir değişim, beslenme koşullarında bir değişim, saçında, kuş giyiminde, hani örnek veriyorum bu sembol çalıştığı zamanlarda güzel bir şey oluyor. Hoş bir şey oluyor. Seni bir değiştiren bir şey olduğunu bilmeni istiyorum. Fakat ucundaki Lilith'ten dolayı belki bu birazcık öfkelenerek, belki bu birazcık gerilerek, belki bu birazcık birilerine karşı tepki vererek ilerlemene sebep olabilir. Ama belki de gerçekten o öfkeyi alman gerekiyor. O tepkiyi, o tepki enerjisiyle belki de o konuda bir, çok özür diliyorum, gaza gelerek bir şeyleri değiştirdiğini fark edeceksin. Bu da böyle bir gündem olduğunu bilmeni istiyorum. Şimdi öte yandan Venüs'le kavuşum yaşayacak ama buna birazcık var zamanı. Özellikle çarşamba günü bu kavuşum yaşayacağız. Fakat salıdan da bunun enerjisini yaşayacağımız için hemen söylemek istiyorum. Normal şartlarda matematik olarak, sistem olarak, teknik olarak çarşamba günü Neptün sert açısı Venüs'le kavuşan ayı yaşıyoruz. Fakat salıdan yansıyacağı için hemen söylemek istiyorum. Biraz bazı konularda parasal anlamda bir, güven anlamında iki, Konfor anlamında 3, bir şeyleri seçememek, bir şeylerin kararını verirken bir şeyler daha fazla çıkabilir senden. Daha fazla ödün vermek durumunda kalabilirsin. Buna dikkat etmeni istiyorum. Bir imza atıyorsan, bir imza sözleşme, bir sınava giriyorsan, sınav için çok uygun zamanlar değil salı ve çarşamba günü. Ama sonuçta senin önüne bir testler gelmiştir, sınavlar gelmiştir. Eyvah mı diyeceksin? Hayır. Bunu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine. Bir şeyi yanlış algıladığını göreceksin. Dolayısıyla salı çarşamba günü bir şeyi iki kere düşün. İki kere değerlendir lütfen. Bu illa bir sınav olmasına gerek yok. Bu birileriyle bir konu karşısında uzlaşmaya çalışıyorsundur. Ama bunun daha böyle o an ya tamam dediğim bir şeyin aslında normal şartlarda tamam demeyeceğin, biraz daha böyle sorgulayacağın bir durum olduğunu bilmeni istiyorum. Şimdi bir bakalım. Cupido ile güzel bir açımız var. Bir topluluğa gireceksin bugün. Bir iş topluluğu, bir kurum, bir kamu kurumu, birden fazla insanla muhatap olmak. Bu bir fiziksel olarak bir topluluk olabilir. Telefonla, sosyal medyada bir topluluk olabilir. Açısı güzel. Herhangi bir sorun görünmüyor. Jüpiter'den de çok güzel bir açı var. Bu hukuksal bir konu olabilir. Adı adil, adalet, mahkeme gibi bir şey olabilir. Evraklarla ilgili bir konu olabilir. Sağlık, hastane için de çok net bir açı bu. Salı, çarşamba hastane gündemlerimiz, sağlık gündemlerimizin de çok olacağı anlamına gelmektedir. Bir alışveriş gündeminin de çok fazla olacağını göstermektedir. Fakat böyle alışverişlerinde ederinden çok gideri olan, değerlilik konusunda aslında o kadar da çok değerli olmadığını gösteren semboller var. Lütfen birazcık daha alışverişine dikkat et. Aslında senin düşündüğün kadar değerli bir şey, eşya, giysi, takı toka neyse artık ya da kuaför. Bir şey birazcık daha bak bakalım ne varmış orada. Ama yine de kötü sonuçlanacak gibi düşünme. Çünkü başka semboller çok güzel destekliyor. Sadece yanılma durumun olabilir, dikkat et diyor burada. Onu bilmeni istiyorum. Ve Requiem'in güzel bir açısı var. Ikarus'un güzel bir açısı var. Şimdi Ikarus'un mitolojisinde gereksiz ego yapan kişinin takla atması, çok özür diliyorum. Yani tepe taklak olması, yani devrilmesi, düşmesini gösterir. Demek ki benim bu tepe takla olma durumunu kendime yaşatmadan birinin yükselmesi kısmında kalmam gerekiyor. Demek ki gün bana çok güzel, verimli, faydalı, yükselebileceğim, hatta böyle ego yapabileceğim, gururumun okşandığı, kendimi yükselttiğim çok kıymetli konularım olacak ve benim becerimle ilgili, benim yeteneğimle ilgili olacak. Buraya kadar okey. Bunu koru lütfen. Eğer ki burada birazcık daha ego yaparsan, biraz daha gösterişe düşersen burada tepe takla olacağını gösteren net mitolojik kahramanın müfredatı var burada. O yüzden lütfen dikkat edelim, olur mu? Hepimiz için geçerli bir durum. Şimdi Requiem'in varlığı, Requiem ölüm demektir. Bir şeyin kapanması, sonlanması demektir. Açı sert olmadığı için bu şey seni sanki böyle kolaylıkla yaptığın bir şeyi hayatından çıkarabilmek anlamına gelmektedir. Bu illa birilerinin toprağa girmesi gibi düşünme lütfen. Çünkü diğer semboller güzel olduğu için bu daha çok belki de Ay Başak temasıyla şu da olacaktır. Zihninde tasarladığın bir fikri öldürüyorsun, kapatıyorsun. Gerekli konuşmayı yapıyorsun. Ay Başak'ta güzel Cupido ile açısı var. Bunu çok anlaşarak konuşacaksın belki. Çok bilinçli olarak konuşacaksın ve sana çok iyi gelecek. Lütfen gününü çok güzel geçir, çok kaliteli geçir. Çünkü kaliteli geçirebilmen için çok güzel açılarımız var. Sadece bir tane Neptün'den sert açımız var. O da bir şeyi yanlış anlıyor olabilirsin. Bir şeyi abartılabilir. Buna dikkat etmeni istiyorum. Ya da mesela anesteziyle ilgili bir konu varsa anestezi çok mu verilir gibi düşünebilirsin. Hayır. Çünkü diğer semboller de çok güzel. Lütfen bunu bu şekilde değerlendirmeni istiyorum. Suyla çalışan cihazlarınla ilgili bir bakım zamanı olabilir. Onu fark edebilirsin. Ya da aracının bir su sıvı ile ilgili işte evindeki bir dolap, evindeki bir ütü. Bununla alakalı bir şeyi görmeni sağlayan bir durum olacak. Yine kötü değil. Bunu bu şekilde de bilmeni istiyorum. Hemen bir haritayı çevireyim. Bir bakalım, değerlendirelim. Bu arada günün astroloji yorumunu da yazdım. Instagram sayfamdan ve Twitter sayfamdan da takip edebilirsin. Orada da ayrıca detaylı yorumlar yazıyorum, kaleme alıyorum. Oradan da bakarak gününü daha kaliteli geçirme konusunda daha bilmen gereken konuları fark edebilmek için oradan da takip edebilirsin. Şimdi haritayı çevirip baktığım zaman burada beni ne bekliyor diye geçmişteki bir konu önüne gelecek. Mazideki bir konu önüne gelecek. Atladığını düşündüğün ama atlanmadığını fark edeceksin. Ya da geçmişte konuşulan bir şey tekrar konuşulması gerekecek. Bunları bilmen gerekiyor. Ve daha saygın, daha adaletli, daha düzgün ilerlenilen bir şeyi de sağlayacak bu durum. Sadece gereksiz laf kargaşalarına, tartışmalara hiç girme. O konu büyüyebilir.
Birinin kıskançlığına maruz kalabilirsin. Sen niye böyle başarılısın? Sen niye bu kadar kazanıyorsun? Sen niye böyle yapıyorsun? Ya da bir şeyini kıskanabilir. Bir arkadaşını, bir ilişkini, bir davranışını. Kıskançlıkla ilgili bir konu olacak bugün. Ama sen lütfen huzurlu ol, başarılı olmayı dene. Çünkü başarılı olmanı sağlayan başka semboller seni bekliyor olacak. Bir beğenini almak isterim bu videom için. Ve henüz kanalıma abone olmadıysan bir abone ol butonunu tıklayarak bana küçük tatlı bir destek atabilirsin. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu Instagram sayfamda senin o güzel yorumunu paylaştığımı bilmeni istiyorum. Günün şahane geçsin. Ay Başak'ın o güzel gücüyle günlük rutin hayatına bereket gelsin, huzur gelsin. Elini neye atıyorsan pratik bir şekilde çözmeni nasip etsin. Günün bu güzel kaliteli hali, Jüpiter'den gelen o güzel açıyla adaletli olunan, hakkını alabildiğin güçlü bir gün seni bekliyor olsun. Amin yazan, aldım kabul ettim diyen ve pozitif bir cümle yazan tüm dostlarımıza bu hisler yüklensin. Aldım kabul ettim. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.